Kur'an'ın bugün sabah akşam tilavet ediliyor olması, Kur'an'ın hayatımızda merkezinde bizi düzenliyor ve yönetiyor olduğu anlamına gelmemeli. Ve tilavet ediliyor olması da bizi kaygısız, duyarsız bir hale dönüştürmemeli. Size çok ilginç bir şey anlatayım kardeşler. Ne demek istediğimi daha iyi anlayasınız diye dostlar. Hakikaten bugün Kur'an'ın tilavet ediliyor olması bizim problemimizi çözmüyor. Allah Azze ve Celle'nin insanlığın kurtuluşu için gönderdiği Kur'an'ın hayatımızda tatbik edilmediği müddetçe de çözmeyecek. Bir düşünün. Birazdan oraya hususiyetle değineceğim ama Allah için ezbere bildiğiniz bir tane hüküm ayetini okuyun ve bugün yürürlükte değilse biz Allah'a ne diyeceğiz? Allah bu Kur'an'ı niçin gönderdiğini beyan ederken biz ya Rabbi senin Kur'an'ında sadece tilavet edenleriz mi diyeceğiz? Bakınız, bugün Allah Azze ve Celle'nin hükümlerinin raflara kaldırılıp sadece tilavet ediliyor olması, içerisinden hayata dair çözümlerin raflarda kilitli kalması Batı'nın istediği bir Kur'an anlayışıdır. Yazın bunu. Ben demiyorum. Kim diyor? Sizi biraz Cumhuriyet'in kurulduğu tarihe götüreyim mi? bin dokuz yüz yirmi sekizde hatta Mustafa Kemal'in teşvikiyle bir kitap tercümesi yapan Abdullah Cevdet var tarihte. Meşhur. Çok meşhur. Bu Abdullah Cevdet hakikaten din düşmanı birisi. Subhanallah, tabi Mustafa Kemal ve yandaşları Batı'nın işbirliğiyle birlikte Müslümanların asasını, koruyucusunu, hilafeti bin dokuz yüz yirmi dörtte ilga ettiler. Yerine Cumhuriyeti ikame ettiler ve Cumhuriyetle birlikte istediler ki toplum değişsin. Nereden başladılar? Onlardan bir tanesini söylüyorum sadece. Müslümanın şiarlarından olan bacılarımızın, Müslüman kadınların örtülerinden kurtulmak istediler. Uzatmıyorum. Dediler ki biz bunu nasıl yapacağız? Düşünün, o güne kadar Müslümanlar İslam'la yönetiliyor. İslam'a sıkı sıkıya bağlı ve sen yerine Cumhuriyeti getirmişsin. İslam şiarlarını onların üzerine yok etmeye çalışıyorsun. Sen bu işle mahir değilsin. Gittiler batıya, Fransız bir edebiyatçıya dediler ki ya bize bir akıl ver. Bura ilginç, istirham ediyorum. Bize bir akıl ver. Biz şu anda Türkiye'deki kadınları bu örtülerinden nasıl kurtarabiliriz? Nasıl soyabiliriz? Özür dileyerek söylüyorum. Nasıl onları batılılaştırabiliriz?
O Fransız edebiyatçı düşünür dedi ki aynen böyle. Ellerimle tarif etmeye çalışıyorum. Kur'an'ı kapatın, kadınları açın dedi. Abdullah Cevdet dedi ki bu dedi iyi, iyi bir öneri de benim daha bir önerim var. Subhanallah. İşte İslam düşmanı ya. Neydi Batı Fransızın önerisi? Kur'an'ı kapat, Kur'an onların önünden al, müracaat edecekleri bir şeyleri kalmasın, kadınlar açılsın. Bunu istiyor. Abdullah Cevdet dedi ki daha iyi bir önerim var. Kur'an açık kalsın ama kadınlar da açılsın. Hiç kimse bir şey anlamadı. Dedi ki nasıl olacak bu iş? Dedi ki var Kur'an onların önünde açık kalsın. Biz laikliği Kur'an'ın üzerinden onlara anlatırsak, eğer Kur'an'ın hayata dair mesajlarını boşaltırsak, var Kur'an onların önünde açık kalsın, göreceksin kadınlara açılacaktır. Öyle oldu mu? Tilavet ediyor muyuz biz bugün Kur'an'ı? Vallahi ediyoruz. Hem de muhteşem tilavet ediyoruz. Farklı farklı kıraatlarda, varyantlarda okuyoruz. Her gün bir cüz okuyoruz, her gün iki cüz okuyoruz. Allah hayrını artırsın. Ama eğer ki sen hayata dair meseleleri çözümlemek için gönderilen Kur'an-ı Azimuşşan'ın bu yönünü raflara kilitlersen, hapsedersen Abdullah Cevdet haklı çıkar. Sonrasında diyor ki Kur'an'ı onlardan alır, kapatırsak o Fransızın deyimiyle diyor ki Müslümanlar ayaklanır. Açık kalsın ama bizim istediğimiz gibi okusunlar.